السائلين ve ya hayren nasirin ve ya zel kuvvetil metin ve ya erhamel mesakin ve ya erhamel rahimin ya Allah. Ya Hayyu ya Kayyum ya Bedi'as semavati vel ardı ya zel celal vel ikram. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşref mahlukatike seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.
Kardeşim, benim şeyhim Hazreti Şeyh Abdülkadir
Allah Allah.
Seyyid Ahmed Rıfa Hazretleri iki, Muhammed Bahid bin Nakşibendi Hazretleri üç. Ben evvel zamanımda çok oraya buraya gittim. Çok şeyhlere gittim. Son neticede dediler ki biz senin halını çeviremek dediler.
Hay Allah.
Biz senin halını çeviremiyoruz dediler.
Allah Allah.
Fakat bir Müzekki Nefis kitabında da diyor ki men lem yekun şeyhe lehu felâ dîne lehu. Bir adamın şeyhi olmazsa dini olmaz diyor.
Allah Allah.
Birinde de diyor ki men lem yekun şeyhe feşeyhu şeytan. Bir adamın şeyhi olmazsa şeyhi şeytandır diyor.
Allah Allah.
Bunun için ben evvelden beri havasatım Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimizin tarikatınaydı.
Allah Allah.
Çok çalıştım. Müzekki Nüfus kitabıyla amel ettim.
Elhamdülillah.
Fakat muhakkak şeyhlere gitmem lazım. Birçok şeyhlere gittim. Keşfi kerameti açık olan şeyhlere gittim. Biraz yanında yettikten sonra dedi ki biz senin halını çeviremiyoruz, sen başka bir yerin şeyine bak, çareye bak. Sonra Maraş'ta bir kürsü şeyhi Hafız Ali Efendi vardı. Allah rahmet eylesin. Onun yanına gittim. Başta şöyle kapının önüne yazmış Hulefai Kadiriye'den Kürsü Şeyhi Hafız Ali Efendi. Böyle levha şeyinde o zaman serbest idi. Evinin kapısında yazılı. Gittim. Ben kendine halımı söyleyip kendinden konuştuktan sonra dedi ki sen dedi katiyen hiçbir şeyhe gitme dedi. Mabalını günahını benim kapıma at. Benim başıma bana at dedi.
Allah Allah.
Bak kapımda dedi levha yazılı. Hulefai Kadiriye'den Kürsü Şeyhi Hafız Ali Efendi diye yazılı dedi. Okudum belki gelirken dedi. Okudum dedi. Öyleyse dedi ben dedi bu kadar da müridim var dedi. Ben seni dedi almam dedi. Seninki dedi veysi derler buna dedi. Nadiren yetişir dedi.
Allah Allah.
Böyle adam nadiren yetişir dedi.
Seninki ilmi vehbidir dedi.
Allah Allah.
Biz senin halını çeviremedik.
Aman ya.
Sen dedi bir evliyanın ruhaniyetiyle yetişmişsin dedi.
Elhamdülillah.
Halbuki bir değil üçü düştü. Bir gün Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz Hazretlerine çok müştak, çok arayıp şeyh aradım, çok bulamadım. Bir gün köyümüzün arkasında bir ziyaretgah var. Oraya varıyorum. Manada oraya vardım ki karşıdan üç atlı geliyor.
Allah Allah.
Birisi bir yağız ata binmiş. Birisi bir kır ata binmiş, birisi de bir dor ata binmiş. Yağız ata binen ortada. Arap elbisesinde. O büyükleri belli. Biri sağında, biri solunda.
Allah Allah.
Sağındaki Seyyid Ahmed Rıfa Hazretleri, solundaki Hazreti Nakşibendi Hazretleri, ortadaki de Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz.
Allah Allah.
Geldiler, gelince atın başını tuttum. Atının başını tutunca dedi ki, gülerekten inmeye çalıştı. Ben öte tarafına zengisine bastım, indi, inince Nakşibendi Hazretleri dedi ki, şeyh arıyordum işte şeyh dedi.
Allah. Evet.
Aha şeyh dedi.
Allah. Allah Allah.
Acaba sağdakini mi gösterdi, ortadakini mi gösterdi dedim. Bir de baktım ki Seyyid Ahmed Hazretleri bu sefer o da ortakine gösterdi. Aha şeyh arıyordum şeyh dedi. Yapış dedi. O zaman Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz gülerekten böyle tebessümle elini uzattı.
Allah Allah Allah.
Elinden öptüm. Dedim ki şeyhim dedim, ben bu diyarda ben bu diyarda garibim. Çok şeyhlere gittim. Alımdan bilen olmadı dedim. Aman rica ediyorum benim, boş bırakmayın dedim. O zaman sağ eli elimde, sol elimde bu boynuma koydu. Her nerede çağırsan biz yanındayız dedi.
Allah.
Korkma dedi.
Elhamdülillah.
Atı ötekilerine verdi.
Allah Allah.
Kendiyle beraber şöyle bir elli adım, altmış adım kadar bir ileri çıktık yukarıya bir düz yer var. Oraya vardı. Sağ elini başının altına aldı böyle. Baş tarafı, garp tarafı, ayak tarafı doğuya. Ayaklarını toplayıp böyle yattı. Yatarken böyle yat dedi. Bir uyku kestirirsen yeter dedi.
Yahut dedi gecede üç kere kalk dedi. Ona razı olamadım. Üç kere kalkmak kolay değil. Bir uyku kestir yeter demesini kabul ettim. Bir uyku kestir dedi. Yattın bir uyku kestin, ayağını toplayıp yatarsın dedi. Ayağını uzattın mı uyanırsın dedi.
Allah Allah.
O zaman yeter dedi. Şimdi senin okuduğun evrad-ı ezkar, yaptığın bu zikrullah, evrad-ı ezkar tamam dedi. Hepsi yerinde dedi.
Elhamdülillah.
Müzekki nüfusuna amel ederdi. Tamamen yerinde dedi. Kalktı bu sefer. Gene eli, eli elimde böyle geldik onların yanına. Gelince gene üzengisine bastım. Ata bindi. Bindikten sonra gene elini öptüm. Dedim ki şeyhim dedim, bu diyarda ben garibim dedim.
Allah Allah.
Bana dedim bir yardımcı yok, bir yol gösteren yok, halımdan bilen yok. Çok şeyhlere gittim. Kendileri benden yardım bekliyor. Şeyhlerin noksanını ben söylüyorum. Kendi diyor ki benim şu noksanım var, şu noksanım var, bana ne dersin diyor. En yüksek gittiğim şeyh öyle. Benim halim ne olacak dedi. Sen dedi her zaman, her ne zaman bizden imdat talep edersen biz yanındayız dedi.
Allah
Kendiler kıbladan tarafa gidiyorlar. Üçü de gene. İşte bu rüya bu ya. Ta yüz adım kadar geçtikten sonra gene çağırıyorum arkadan. Diyorum ki aman şeyhim, ben bu yerde garibim.
Allah.
Kimse yok. Bana sahiplik eden yok. Beni aman ha aman bırakmayın.
Allah.
Hepsi de döndü arkaya, biz seni bırakmak dedi. Nakşibendi Hazretleri bir gün birisi geldi dedi ki Nakşi tarikatından birisi bana intisap ver dedi. Ben dedim ki o zaman da sakalım kara, daha yaşım genç. Ben dedim ki kardeşim sen benden daha ileri yükseksin dedim. Nakşi tarikatında çalışmış, yirmi yirmi beş sene çalışmış, keşfi açılmış. Benim keşfim yok.
Allah Allah.
Ben dedim sen benden yükseksin kardeşim. Hem sen Nakşisin, ben Kadir'im dedim. Eğer ben bir şey biliyorsam sen bana vereceksin dedim.
Ay.
Ben dedim ki öyleyse bir istihara yapayım dedim. İstihara cuma günüydü. Daha cuma namazına iki saatten fazla vardı. Kuşluk namazı kıldım. Azıcık başımı aşağı indirdim. Şöyle eğildim hemen. Bir de vaktimi geldi.
Vay.
Nakşibendi Hazretleri doğrudan doğru açıktan geldi.
Allah Allah.
Sen dedi o adama niçin intisap vermiyorsun dedi. Açıktan böyle. Niçin intisap vermiyorsun ona dedi. Efendim dedim, o sizin zat-ı alinizin tarikinden. Ben Kadiriyim dedim. Hem de o adam benden yüksek dedim. Onun keşfi var, benim keşfim yok. Onun için veremedim dedim. Dedi ki, padişah gelse gene ver dedi.
Allah
Arkasını geliştirecek biz değil miyiz dedi.
Allah Allah.
İşte gördün dedi. Hani üçü geldi ya. Arkasını geliştirecek biz değil miyiz? Kim gelirse gelecek.
Ya Rab.
Ondan sonra tuttum o adama intisap verdim. Allah'a şükür ondan sonra işte başka şeyh aramadım. Ben Arabistan'a gittim. Bu şeylere. Muhammed Şafi'nin yanına gittim. Bu Seyyid Murtaza gidin oraları hep gördüm. Orada bir zaman kaldım. Geri geldim buraya. Geri geldikten sonra e, baktım ki benim halım başka, onların halı başka. Bir zaman sonra orada Recep isminde bir uşak vardı. Bir de Mustafa bu Muhammed Safi'nin yanında Recep çileye girmiş idi. Halvete girmiş, çileye girmiş. Zikre gittik, zikre gelince anası arkasını alıp getirdi.
Allah Allah.
Bu benim hoşuma gelmedi. Sen Allah yoluna zikrullah'a çalışıyorum diye, tarikate çalışıyorum diye, kendine riyazet mücahede yapıyorum diye ananın arkasına mı binmelisin? Ana bu. Ana nedir kardeşim ana?
Allah Allah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki El cennetü tahte ekdamil ümmehat. Cennet anayla babanın ayağının altında.
Hay.
Sen nasıl olur da onun arkasına biner de zikre gelirsin? Zikirlere zikir ederken ayağa kalkıp sıçrayıp herkesten fazla sıçrıyor. Yine de anasının arkasına binip şeye gidiyor. Bu riya değil de nedir kardeş? Şeyh de bir şey demiyor. Ben vardığımda çiledeydi. Böyle çalışıyordu. Sonradan ben geldim. Aradan bir iki ay geçti. Bir gün baktım ki onların müritlerinden birisi geldi. Dedi ki Recep dedi büsbütün şaşırdı dedi.
Allah Allah.
Çileden çıktı dedi. Çileden çıkınca dedi ki dedi ben Allah'ı buldum. Allah bana dedi ki sen artık bundan sonra hiç namaz kılmasan da olur dedi.
Allah Allah.
Sen Beytullah'ta kıl namazı dedi dedi.
Allah Allah.
Ben namazı da terk ettim, hepsini terk ettim. Ben Beytullah'ta kılıyorum namazı diyor. Şimdi ne camiye geliyor, ne cemaate, ne cuma namazlarına, hiçbirine geldiği yok.
Allah Allah Allah.
Dedi.
Aman ya Rabbi.
O zaman <clears throat> ben dedim ki şeyh bir şey demiyor mu? Dedi ki şeyh ne kadar nasihat etse dinlemiyor dedi. Büsbütün terk etti dedi. O zaman ben dedim ki sana dedim bir kağıt yazayım vereyim, bir mektup yazayım vereyim. Sen bu mektubu bizzat kendinin eline veririm. Recep'in eline. Bu Muhammed Safi'nin müridi işte. Bizzat kendinin eline veririm. Bu kendi açtı. Veririm dedi. Yok. Suriye'de. O adam gider gelir Suriye'ye. Gitti. Bu adam mektubu yazdım. Mektubu da okurum. Zarfın içine okudum, okudum, üfürdüm. Ağzını kapattım. Kendi açsın, kendi okusun dedim. Gitti, kendi açtı, açmış, okumuş. Mektubu bitirmeden Allah'a şükür kafası tanadan aymış.
Elhamdülillah.
Mektupta dedim ki kardeşim, sen Allah-u Teala'yı gördün, bana namazını affettim dedi diyorsun. Bu kadar ashab-ı Resulullah, bu kadar peygamberler, bu kadar evliyalar hangisi namazı terk etmiş? Hangisine namazı bıraktın demiş. Şeriata muhalif olan sözlerin hepsi şeytanındır demiş.
Allah Allah.
Bu söz şer'a muhaliftir. Allah-u Teala ekîmus salâ, namazı kılın ölünceye kadar diyor. İkincisi sen demişsin ki ben Beytullah'ta kılıyorum, Kabe'de. Allah-u Teala Hazretleri buyuruyor ki وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ, rükû edenlerle beraber rükû edin. وَاسْجُدُوا لِلّٰهِ, Allah'a secde ediniz. وَعْبُدُوهُ, ona ibadet ediniz diyor. Senin secden bu vücudun yedi ağızdan yere gelmesidir. Sen ruhaniyette, Beytullah'ta bir vakit namaz kılsan beş para etmez. Bu vücudun yere gelmedikten sonra. Senin bu Allah'ın emri bu vücudadır. Bu kafa, bu el, bu ayak, bu diz, bu ayakların yedi ağızdan yere gelmedikten sonra secde kabul olmaz. Secde değil o. Ruhaniyette sen Kabe'de istersen yüz bin rekat namaz kıl. O farzı, farzı eda etmez.
Bu gibi ayetlerle de hadislerle yazdım, okuyup bitirene kadar ayıkmış. Aa şimdi imamlık yapıyor camiler. Ondan itibaren hemen geldi camiye, namaza başladı. İmam oldu köylerde, imamıdır. Artık bilmiyorum bu zamanlarda çoktan beri haberim yok. Öteki Mustafa'ya gelince o da çok ileri derece gidiyordu. E dedim ya, ileriye gidince gerek adama bir şey. O da vartaya düşmüş. Bununki vartaydı. Vartadan kurtulamıyordu. O Mustafa ben Fransızlarla harp edeceğim diye sancak atmış. O zaman Suriye'de Fransızlar vardı. Sancak atmış, köyleri dolanmaya başlamış. Herkesin de hüsnü zannı var. Bunlar çok zamandan beri ibadet ediyor. Halbuki bu vartaya düşmüş, bundan hiç kimsenin haberi yok. Aklını fırlatmış.
Allah.
Bu sefer o köye gitmiş, orada adam yazmış, bu köye gitmiş, orada adam yazmış. Köylerde bayrak çekmiş, dolanıyor. Fransızlar bunu duymuş gelmiş. Şeyh'e demişler ki Muhammed Safi'ye, sen bu adamın aklını başına koy. Biz Müslümanlar içinde çok bulunduk. Bu mecburiyet haline düşmüş. Bu bir vartaya düşmüş.
Allah Allah.
Biz biliriz. Bunlar mecbur olmuş, mecburiyete girmiş. Sen bunun aklını başına koy. Şeyh gitmiş yanına, ne kadar söylediyse faydasız. Gene o Recep'e mektup getiren adam gene yanıma geldi. Dedi ki bu sefer de Mustafa dedi, bütün kıyamet koparıyor dedi. Köy köy dolaşıyor dedi, sancak açmış dedi. Asker yazıyor, Fransız'dan harp edeceğim diye. Halbuki Fransız bir topa tuttu bizi kendileri mahvedip çıkacak dedi. Ee, buna dedim şeyh bir şey edemiyor mu? Edemiyor dedi. Öyleyse dedim ona da bir mektup yazayım. Yazdım buna bir mektup. Okudum mektube, zarfın içine koydum, zarfa okudum. Ondan sonra dedim ki bir zat kendini bul, kendinin eline ver, kendi açsın, kendi okusun. Olur dedi. O da sadık bir adamdı. Allah rahmet eylesin, öldü. Almış bunu götürmüş, doğru kendi hangi köydeyse o köye varmış, mektubu vermiş. Mektubu açmış, okumuş, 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 okuyup bitirene kadar demiş ki benim kafamda büyük bir sıkıntı vardı, kalktı demiş. Allah'a şükür. Orada sancağı her şeyi bıraktı, geldi, oturdu evine.
Kardeşim, kardeşim ayıkmalı. Allah ayıktırsın. Cenab-ı Hak muinimiz olsun.
Amin.
Öyle kolay kolay şeyhlik olmaz. Bu yol kolay kolay alınmaz. Nasıl kolay alınmaz? Sen şeriat-ı Muhammediye'den ayrılmazsan, takva üzerine olursan tez kazanırsın. Sünnet-i Resulullah'tan ayrılmazsan tez kazanırsın. Sünnet-i Resulullah'tan ayrılanlar Allah etmesin sonunda zındık oluyor. Allah muhafaza etsin.
Amin.
İşte benim şeyhim Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz Hazretleri, billahi Allah'a ayan, ben çileye girdim. Çileye girdiğim zaman da gayet başım sıkılmadan çağırmazdım Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz'e.
Allah.
Gayet sıkıldığım zaman bir de bakardım ki sağ eli buradan omzum, elimden tutardım böyle. Ne alacak? Allah'a yüz binlerce şükür olsun. Yani sordunuz da söyleyeyim bunu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuş ki, kendini söylediği zaman la iftihar dermiş. Ben iftihar için söylemiyorum. Size anlatmak için söylüyorum dermiş.
Allah Allah!
Onun için kardeşim elimizden geldiği kadar billahi o Allah da bize cidden sahip çıkar. Peygamber de sahip çıkar. Hazreti Pir de sahip çıkar.
Allah Allah.
Biz istikametten ayrılmazsak, istikametin bozuk olursa, sünnet-i Resulullah'tan ayrılırsan, bid'atle amel edersen, beş para etmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, İzâ amelel abdü bil bid'ah, bir kul diyor bid'atle sünnet-i Resulullah'tan ayrılarak bid'atle amel ederse, halâhü şeytan, şeytan ona omzuna biner.
Allah Allah.
Müdahale eder diyor. Şeytan müdahale eder. Çünkü şeytana kapı açıldı. Sünnet-i Resulullah bir kal'adır. Bir sünnet kalktı mıydı yerine bir bid'at girer. Bir bid'at kalkarsa yerine bir sünnet girer. Öyle sünnet ile yenişiklidir bid'at. Peygamberimizin yapmadığı, hoş görmediği şeyi yaparsan bid'attır.
Allah.
Bid'at iki türlüdür. Birine bid'at-ı hasene derler, birine bid'at-ı seyyiye derler. İbadette olan bid'atler, bid'at haram değil. Küllü bid'atin haram, illa ibadetin. Hadis-i şerif. Küllü bid'atin haram, her bid'at haram, illa ibadetin. İlla ibadette olan bid'at haram değil.
Gelelim şimdi. Diyor ki men amile bil bid'a İzâ amelel abdu bil bid'a, bir kul diyor bid'atle amel işlerse şeytan ona müdahale eder. İsterse bin kere Allah diye bağırsın.
Allah Allah.
Şeytan Allah ona diyecek derse ki ne yapıyorsun benim kuluma müdahale ediyorsun derse, aha kapıyı açıyor baksana. Kör mü bunu kapasın diyor. Benim için sen vaat etmedin mi?
Hay.
Sana kapısını açanlar senin demedin mi?
Allah Allah.
Meşayih oluyor. Büyük evliyaullah oluyor. Nam şan büyük. Cigarayı içiyor. Bid'atın en büyüğü. Şeytan buna müdahale etmez mi kardeş? Diyor ki İzâ amelel abdü bil bid'a, bir kul diyor bid'atle amel ederse halâhü şeytan. Ona şeytan müdahale eder. Ve elke aleyhil huşû vel bükâ. Şeytan onun kalbine korku koyar. Ve ağlamak verir kendine. Dışarıdan bakan adam da bir ki ulan bu adam ne güzel adam ya. Nasıl ağlıyor, ne güzel ağlıyor. Biz de ağlayabilsek böyledir. Halbuki şeytan onun kalbine diyor, korku veriyor. Ağlatan odur. Ve elke aleyhil huşû vel bükâ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki Allah-u Teala Hazretleri bid'at ehlinin ne namazını kabul eder, ne orucunu kabul eder, ne haccını, ne zekatını, hadis-i şerif konumda. Ne haccını, ne zekatını, ne duasını, hepsini kabul etmez diyor. Bid'at ehlinin. Bu yol kardeşim temizlik yoludur. Paklık yoludur. Sen elinden geldiği kadar tek olacaksın ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri paktır, temizdir. Nur-i ilahiyesini sana akıtsın. Allah cümlemizin kalbine nur-i ilahiyesini doldursun.
Amin.
Sen bid'atle, bid'at içinde bulun. Ashab-ı Resulullah'ın aleyhine at. Ötekinin aleyhine at, berikinin aleyhine at. Şunu söyle, bunu söyle. Bid'atle de gece gündüz mevlüt ol. İstersen gece gündüz ibadet, taat ne yaparsan yap. Şeytan senin omzuna biner, korku da verir, ağlamak da verir. Tir tir titretir adamı. Olur ki sonunda namaz kıldırmaz adama. Öyle çokları var ki namaz kıldırma terk ediyor ama namazı. Kılın dese kılamaz. Allah muhafaza etsin.
Amin.
Şeytanın şerri çok büyüktür. Cenab-ı Hakk'a yalvarır, duası kabul olmaz. Neden? Şeytan der ki, aha şu kapıyı kapasın. Şu pencereyi açmışsın. Soğuğa girmedi. Kaç para eder? İşte açtık soğuk giriyor.
Allah Allah.
Soğuğu istemiyorsan pencereyi kapa.
Bid'at de sünnet de böyledir. Sünnet-i Resulullah etrafımızda sinektir. Sünnetin birini kaldırdın mıydı? Oradan istediğin gibi düşman girer. Şeytan oradan kapı açık ona. O istediği gibi girer artık. İstediği gibi oyununu oynar. Sen hemen Allah'a yalvar, hemen yüzünü yerlere sür, hiç fayda etmez. Allah muhafaza etsin. Allah bizi korusun Cenab-ı Hak Teala Hazretleri cümlemize muin olsun.